Yeni iş, yeni hayat. Hazır mıyız?
Yolcu mudur birader?
Yolcudur birader.
E yolculayalım birader.
Dararam dararam. Abla ne yapıyorsun ya?
Allah bizim belamızı versin.
Amin amin.
Salih Sümbül'e emret komutanım.
Allah ah! Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Ne yapıyorsun kız manyak? Kudurdun mu? Bizimle çalışmak ister misiniz?
Al seninle çalışmak istersin.
Salih!
Aşkım, erkeğin geldi.
Siktirin gidin kerhaneciler, indirmeyin beni aşağı.
Çin atasözü der ki...
Sağdakilerin anasını,
Yine de adamlar insaflı çıktılar. Az dövdüler.
Soldakilerin bacısını.
Yani ne yana dönerseniz dönün...
Alo, kapçık ağzı, arkaya kaynak yapma.
Götünüz arkadadır.
Hey! Kes! Kes lan.
Lan param var bizde kestirecek.
Kesin lan!
Komiserim de kesin diyor. Devlet yetkilisi. Kes deyince keseceksin.
Arkadan vermeyenler versin.
Al şunu boz.
Sen verme kızım, benimki zaten bozuk.
Aman nasıl olsa bozduracağım. Bırak bozsun.
Oo, muhabbete bak. İyice bel altına indi.
Kardeşim siz vermediniz.
Az önce eline verdik ya.
Ne diyorsun lan sen, dallama.
Allah! Piston düştü ya la. Parayı babacığım parayı. Allah! Kaç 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 kaç.
La ilahe illallah.
İsmail!
Allah Allah! Bismillahirrahmanirrahim.
Ne demiş şair?
Ne demiş baba?
Ben de size soruyorum işte ne demiş?
Nedir lan benim sizden çektiğim? Aşkopatlar.
Beni senden başka kimse anlamıyor Orhan. Herkes çocukça bir duygu sanıyor.
Sana acıyorum. Çünkü sen gamsız, vicdansızsın.
Anne!
Sen beni bırakıp gittin ama ben seni hiç bırakmadım anne.
Ah be dumanım. Annenin mezarı bu değil. Köşedeki. Bu kasap Nuri'nin mezarı. Rahat bırak artık merhumu.
Pembe. Delikanlıyı bozar.
Mübarek renk. Bu işlerde kullanılmaz.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor burada?
Hayırlı işler abiciğim.
<laughs> AŞKOPAT üç Nisan'da sinemalarda.